Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çaydanlığımızın dışını bir güzel sileceğim. Neyle sileceğim? Çamaşır sodasıyla. Çamaşır sodasının bir miktar şu bardağı aldım. Üstüne biraz sıcak su ekledim. Ve bir sünger yardımıyla, şu çok sıcakmış bu arada, şöyle biraz biraz damlatıp dışını güzelce sileceğim. Çaydanlığınız çok yağlıysa siz tencere içinde kaynatma da yapabilirsiniz dışı ve içi için. Onun için ne gerekiyor? Biraz limon, şöyle o elim yandı. Biraz limon tuzunu tencereye koyuyoruz. Kaynatıp çaydanlığımızı da içine koyuyoruz. Bu işlemi dışı kaynatırken iç işlemi de yapabilirsiniz aynı şekilde. Biraz sıcak su ve limon tozunu içine de koyup o şekilde kaynatırsanız alttaki kirler, yanmış lekeler, çıkmayan izlerin tümü tamamıyla yok olacaktır. Çaydanlığımın içi de şu an kireçli bayağı. Normalde arıtma suyu da kullanıyorum ama böyle kireç tutuyor bölgeden kaynaklı. Onu da ne yapacağım? Bu işlemi bitirdikten sonra içine biraz limon tozu koyup sıcak su ekleyip kaynatacağım. Kirecinden de kurtulacağım. Şöyle birazcık ovalama gerekiyor. Benimkiler bayağı bayağı yağlanmış. Şu şekilde yağlar, kirler akıp gidiyor. Dilerseniz bir iki damla da Arap sabunu ekleyebilirsiniz. Özellikle şu kısımlar çok sıcak. Of, elim yandı. Şu şekilde bütün yağlardan, kirlerden arındırıp tertemiz, parlak bir çaydanlık elde etmiş olursunuz. Şöyle şurada sararmalar falan vardı. Ben bunu zaten kaynatacağım da bir ara limon tozuyla ama bugün işlemi içi için yapacağım, kireci için. Dışı için ben ne kullanıyorum şu anda? Sıcak su artı çamaşır sodası. Şöyle biraz çamaşır sodasını bardağıma ekledim. Üstüne kaynar su ekledim. Yalnız yaparken elinize dikkat edin. <laughs> Bayağı sıcak, ellerim yandı. Şu şekilde ovarsanız hiçbir şey kalmıyor. Şuradaki yağları göstermek istiyorum ben size. Şurada bayağı bayağı yağlar var. Bunların hepsini çözüp akıtıyor. Uzun süreli bir parlaklık da veriyor. Bu işlemi ara ara yaparsanız hem çok yağlanmamış olacak hem de tertemiz parlak çaydanlık elde etmiş olacaksınız. Zaten döktüğünüz anda süngeri vurduğunuzda elinizle gidiyor. Yağlar, kirler daha elinizdeyken akıp gidiyor.
Şu aralar bayağı yağlanmış benim. Görüyor musunuz? Şu araları da geçeceğim şimdi. Buradaki yağlar akıp gitti. Yani her evin kurtarıcısı Arap sabunu ve özellikle çamaşır sodası. Temizlemedikleri, çıkarmadıkları neredeyse hiçbir leke yok. Şuralarda çıktı. Birazcık daha dökeceğim. Şöyle sıcak sıcak. Tertemiz oldular. Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra ben içi ve dışı için limon tozu kullanacağım. Kireç için söylemiştim zaten, limon tuzunu koyup kaynar suyla kaynatırsanız geçiyor. Demliğin içini de şöyle göstereyim. Bu çay kararmaları içinde ben genelde toz deterjan kullanıyorum. Çok az miktarda toz deterjanı içine koyup üstüne kaynar su ekleyip kaynatıyorum. Biraz dikkat edin, o taşma ihtimali yüksek. Onu böyle bir iki taşım kaynattıktan sonra içini güzelce yıkıyorum. Tertemiz çıkıyor. Bu işlemi bitirdikten sonra ikisinin içi içinde dediğim işlemleri yapacağım ve tertemiz, parlak çaydanlık elde etmiş olacağız. Şöyle kapağına da dökeyim. Anında temizlik. Hem yormuyor hem güzel alıyor bütün lekeleri, yağ, kiri. Şu şekilde çamaşır sodamızın gücü. Şöyle göstereyim. Şu şekilde içini görmeyin. Dışı için mükemmel temizlik sağlıyor. Şimdi güzelce yıkayacağım. Ne oldu anneciğim? Güzelce yıkayacağım. İçi işlemlerini de bitirip çayımı demleyeceğim artık. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.